Merhaba, ismim Belgin. E, kilo problemim vardı. E, bu benim küçüklüğümden gelen bir sorunum. E, bu sorun için bir arayış içine girdik eşimle birlikte. Aşağı yukarı bir iki üç ay boyunca çok araştırdık. E, İnternet üzerinden Ömer Hoca'ya denk geldik. Önce telefonla görüştük. Bizi Ekol Hastanesi'ne davet etti. E, buraya geldik. Görüşmeler sonucunda bize kendisi çok büyük bir güven verdi. E, hastaneden de çok memnun kaldık. İlk görüşme, ilk izlenimden. E, sonrası için bize gün verdi. E, gün gününde geldik. E, sonrasında ameliyat süreçlerimiz başladı. E, genel olarak bir check-up e, seviyesinden geçtik. Sonra yatışım oldu. Ertesi günü beni saat sekizde ameliyata aldı. Ameliyattan çıktıktan sonra üç saat gibi bir süreden sonra e, yürüyüşlere başladım. Biraz ağrılarım vardı ama kendimi yine de iyi hissediyordum. Kendisi görüşmelere geldi ve çok bir motivasyon verdi bana. Top kaldırma süreçlerim devam etti. Yürüyüş, top kaldırma bu şekilde devam etti sürekli. Ama ertesi günü sabah altıdan sonra hiç ağrım yoktu. Yani birinci günün sonunda gayet kendimi iyi hissettim. Hızlı bir şekilde de normal hayatıma geri döndüm. Kendi işimi kendim yapmaya <laughs> başladım. altı ay sonra görüşmek dileğiyle.